Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, muhterem hocalarım, kıymetli arkadaşlar, Cumamız mübarek olsun. Bugünkü Cuma sohbetimizde Hadislerle İslam dersi kitabımızın kader bölümünü, kaderle ilgili e, hadisi şerifleri sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Kader, yani her şeyin bir ölçü ile yaratılması. Kur'an-ı Kerim'de de biz her şeyi bir ölçü ile yarattık şeklinde e, ayet-i kerime e, mevcuttur. Onunla ilgili ilk hadisi şerifimiz, yani bu Cibril hadisinin bir bölümü biliyorsunuz. Haddesene Ebi Ömer ibnül Hattab kal. Evet, Abdullah İbni Ömer anlatıyor. Diyor ki bana babam Ömer bin el-Hattab şunları anlattı. Beynama nahnu inde Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme zâte yevm. Bir gün Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselamın yanındayken istala'a aleyna racülün, yani yanımıza bir adam geldi. Ee, şedidü beyadi thiyab, öyle bembeyaz elbiseli, şedidü sevadi şa'ri, e, simsiyah saçlı bir adam e, oraya geldi diyor. La yura aleyhi eserü sefer. Yani üzerinde yolculuğa dair hiçbir eser, iz, belirti yoktu. Ve la ya'rifuhu minna ahad. Böyle olmasına rağmen de onu hiçbirimiz, bizden, içimizden, orada bulunanlardan hiçbirimiz tanımıyor. Yani yolculuk eseri yok ama buna rağmen de bu gelen kişiyi tanımıyor. Hatta celese ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, geldi peygamberimizin yanına oturdu. Fe esnede rükbeteyhi ila rukbeteyhi. Dizlerini dize çöküyor. Dizlerini peygamberimizin dizlerine yaslıyor. Ve veda'a keffeyhi ala fehideyhi. Ve ellerini de o peygamberimizin uyluklarının üzerine koydu. Kale dedi ki fe ahbirni anil iman.
Bana imandan haber verir misin? İman nedir? İman hakkında bilgi ver dedi. Kale, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, buyurdu ki en tü'mine billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve tü'mine bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Yani Allah'a iman, Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe iman etmendir. Kaza, yani hayrı ve şerriyle kadere inanmandır diye cevap verdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Malum e, Cebrail aleyhisselam'dı. O da sonunda ne diyordu? Sadakte, yani doğru söyledin diyordu. Sahabe de şaşırıyordu. Hem soru soruyor hem de doğru söyledin diyor. Yani sorunun cevabını biliyorsa niye sordu şeklinde şaşkınlığını dile getiriyor. Bir diğer e, hadisi şerifimiz an Tavusin ennehu kal. Evet. E, Tavus aracılığıyla e, Semi'tu Abdullah İbni Ömer yakul. Abdullah İbni Ömer'den nakledildiğine göre Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Küllü şeyin bi kader. Her şey bir kadere göredir. Yani her şey bir ölçü ve plana göredir Efendimiz buyurmuşlardır. Yine Hazreti Ali'den bir hadis. An Ali'in radıyallahu an sümme kal. Hazreti Ali'den rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki ma minküm min ahadin, sizden hiçbir kimse yoktur ki ma min nefsin menfuse, ve yine sizden hiçbir e, nefis sahibi yani canlı yoktur ki illa kutibe mekanuha minel cenneti ve nar, yani cennet ve cehennemdeki yeri yazılmış olması. Ve illa kad kutibe şakiyeten ev saideten, ve yine e, said yani böyle e, mutlu veya şaki, bedbaht, isyankar e, olduğu yazılmış olmasın buyuruluyor. Tabi yani kader kazayla ilgili arkadaşlar, ha şunu diyebilirsiniz ki işte zaten Allah yazmış. O zaman e, bizim yaptıklarımızın ne e, anlamı var gibi bir soru gelebilir. Burada şunu aklımızda tutmamız lazım.
Allah bizim bütün ezeli ilmiyle e, dünya hayatında ne yapacağımızı, ne e, neyi ne, nasıl bir sonuçla karşılaşacağımızı, o her şeyi biliyor. Ama biz bilmiyoruz. Bizim irademiz var. İrademizi hangi ölçüde, hangi yönde kullanırsak sonuç ona göre oluyor. Allah bizim irademizi, o cüz'i irademizi hangi yönde kullandığımızı bildiği için, yani e, iyi bir kul, iyi bir mümin olacağımızı veya isyankar bir mümin olacağımızı o ezeli ilmiyle bildiği için öyle yazdı. Yoksa Allah yazdığı için biz onu yapmıyoruz. Öbür türlü olsa irade ortadan çıkmış olur. Ee, burada bunu iyi anlamak lazım. Allah bizim bütün her şeyimize vakıf, her şeyimizi bildiği için onu yazmıştır. Yoksa Allah yazdığı için biz o fiili işlemiyoruz. Bunu unutmamamız lazım. Bir diğer hadisi şerif arkadaşlar. Ana Abdullah İbni Abbas'in ennehu hadesehu haddesehu. Abdullah İbni Abbas e, anlatıyor. Diyor ki ennehu rakibe halfe Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme yevmen. Yani bir gün e, aynı binit üzerinde, işte devedir. O gün bir deveye e, peygamberimizle beraber, o da peygamberimizin arkasındayken e, fekale lehu Resulullah, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle e, diyor. E, ya gulam, ey çocuk, ey delikanlı, inni muallimuke kelimat. Ben sana e, bir takım bazı e, kelimeler öğreteceğim. Nedir o öğrettiği kelimeler? Hakikaten bizim için de çok önemli. Her biri bir e, altın e, niteliğinde özel, özellikler. İhfazillâhe yahfazke. Yani Allah'ı gözet ki Allah da seni gözetsin. Allah'ı gözetmek yani gözümüzü açıp şöyle sağa öyle bakmak mı? Değil. Allah'ı gözetmek yani onun emirlerine, onun yasaklarına e, dikkat ederek bir hayat sürdürürsek Allah da bizi gözetir. E, o da bizi yardımını bizden esirgememiş olur. İhfazillâhe tecidhü tücaheke, tücaheke, evet. Yani Allah'ı gözet ki Allah'ı daima yanında bulasın. Allah'ı gözet ki onun emirlerine uy ki Allah'ı daima yanında bulasın. Ve izâ seelte fes'elillah. Yani bir şey istediğinde Allah'tan iste. Bir şey istediğinde Allah'tan iste. Ve izâ ista'ante festa'in billah. Yardıma muhtaç olduğun zaman Allah'tan yardım dile.
Başkasından değil, Allah'tan yardım dile. Bakın burası çok çok daha önemli. Ve alem, yani çocuğa diyor ki şunu bil ki ennel ümmete lev ictema'u ala en yenfe'uke lem yenfe'uk illa bi şeyin kad ketebehu kad ketebehullahu lek. Evet. Yani diyor ki bütün insanlar, bütün topluluklar, insanlar sana fayda vermek için toplansalar, bir araya gelseler, Allah'ın takdiri dışında sana fayda veremezler. Bütün insanlar sana fayda vermek için bir araya gelseler, Allah'ın takdir ettiği şeyin dışında sana bir faydaları dokunamaz. Ve yine devam ediyor. وَلَوْ اجْتَمَعُوا عَلَى اَنْ يَدُرُّوكَ لَمْ يَدُرُّوكَ اِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللّٰهُ عَلَيْكَ. Yine bütün insanlar diyor sana zarar vermek için bir araya gelseler, e, toplansalar, Allah'ın takdiri dışında sana hiçbir şeyde zarar veremezler. Yani hani bir ayette de ve in yemseskallahu bi durrin fela kâşife leh. Yani Allah sana bir zarar e, dokunduracaksa, verecekse onu ortadan kaldıracak hiç kimse yoktur. Ve in yuridke bi hayrin fela raddele. Eğer Allah senin için bir hayır murad etmişse onu da engelleyecek hiçbir kimse yoktur. Ayeti kerimede de konudur. Yine kullen yusibena illa ma keteballahu lena. Yani bize dokunacak, bize isabet edecek olan şey ancak Allah'ın takdir ettiği şeydir buyuruluyor. Ve hadisin sonunda da rufi'atil aklam. Yani artık diyor kalemler kaldırılmış. Yani e, karar verilmiş ve ceffet suhuf ve sayfalarda kurumuştur. Ne demek? Yani hüküm de kesinleşmiştir. Nedir o karar ve hüküm? Bütün insanlık sana fayda vermek için bir araya gelse Allah'ın takdiri dışında hiçbir fayda veremezler. Bütün insanlık sana zarar vermek için bir araya gelse yine Allah'ın takdiri dışında hiçbir şekilde zarar veremezler. Hükmü e, kesinleştirilmiştir, sonuca, karara bağlanmıştır deniliyor. Son hadisimiz arkadaşlar. E, an Ebi Huzamete an Ebihi kal. Evet, Ebu Huzame'nin rivayet ettiğine göre babası Allah Resulü aleyhissalatu vesselama seeltu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme fekultu ya Resulallah. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e şunu soruyor. Diyor ki ya Resulallah, Eraeyte eraeyte rukan nesterqiha. Evet. Eraeyte rukan nesterqiha. Yani ey Allah'ın Resulü, böyle rukiye diyoruz ya, şifa niyetiyle yaptığımız okumalar. E, ve devaen netedava bih. E, yani tedavi olduğumuz e, deva, e, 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 ne diyelim, tedavi olduğumuz ilaçlar ve nukaten e, ve nukaten e, nettekiha, korunduğumuz korunma tedbirlerimiz, bunların her biri diyor hel teruddu min kaderillahi şeyen, yani Allah'ın takdirinden, takdir ettiği şeyden bir şeyi geri çevirir mi? Yani aldığımız tedbirlerimiz, e, yaptığımız o rukyeler, şifa niyetli okumalar, tedavi olduğumuz ilaçlar ve korunma tedbirleri Allah'ın takdirinden bir şeyi çevirir mi diye soruyorlar. Kale, Efendimiz de buyuruyor ki hiye min kaderillah. Yani bunlar da Allah'ın kaderiyledir. Allah'ın e, takdiridir buyurmuştur. Yani e, işte bir insanın e, şifa bulacaksa işte doktora gitmesi, doktorun ona ilaç vermesi, onun o ilacı kullanması, bunların hepsi nedir diyor? Allah'ın takdiridir diyor. Rabbim hakkımızda hayır olanı inşallah takdir eylesin. Bize de irademizi e, hep onun rızası doğrultusunda, e, onun emirleri doğrultusunda kullanmayı nasip eylesin. Tekrar cumanız mübarek olsun. El Fatiha.